Merhaba arkadaşlar, affedersiniz bu son ve dördüncü ya da beşinci video çünkü diğerleri olmamıştı. Hem tabletimin şarjı bitmişti ama hala tabletimin şarjı var. Şimdi başlıyoruz. <clears throat> Dikkat, bu dizi Transformers ve Star Wars gibi hayvan ve robot dövüşü dizilerinden uyarlanarak yaptırılmıştır. Günaydın. Bunlar böyle değildi. Şöyle kutuya koyalım. Ben baştan başlatacağım. Şöyle hemen. Yanlışlıkla kutuya koymadık ama durduramayız. Günaydın arkadaşlar. Aa, atkım nerede benim? Atkı spiralı yok herhalde. Atkı bir yerlere kayboldu ama nerelere?
Aa, benim de atkım yok. Atkım.
Atkımız yok. Atkılar, atkılar nerede? Atkı yere kaybolmuş olabilir mi? Atkı. Atkı. Biz bugün gideceğiz bu arada keçi, değil mi? Evet. Evet. Pilav sen de gideceksin değil mi? Evet gideceğim keçiciğim. Muhammed şunu tutar mısın? 10 dakikalık olacak. 10-15'te bitireceğiz, tamam mı?
Durdurayım mı?
Hayır, durdurma. Neyse hadi videoyu durdurmayayım. Videoyu durdurma, yanlışlıkla getirdim.
Tamam.
Tamam mı? Bunlar burada kalsın. Dur. Hemen geliyorum. Doru'yu kurtar. İkinci bölüm Doru'yu kurtarmak. İkinci bölümde Doru'yu kurtarmak, tamam mı? Söyleyememiştim. Özür dilerim. Merhaba, siz Doru At diye bir at tanıyor musunuz? Evet tanıyoruz. Burası yakın bir çiftlik. Yakınlaşmışsınız yani. Bu çiftlik biraz yakın. Gelebilirsiniz istiyorsanız bizimle. Tamam. Geliriz. Gelmeyin. Biz iyi çiftçileriz. Ama bizim de ata ihtiyacımız var aslında. Az bir şey at yakaladık ama. Aslında ben sizi yakalamak için alacaktık. Ne? Hayır, biz yakalamayız. Hadi gelin bakalım. Hoşçakalın.
Kılım deler. Hiçbir şey yok.
Sadece hayvanları alıp geldik. Doru'yu kurtarabilir miyiz sizce? Muhammed ver artık kamerayı. Al. Biraz uzadı da video değil mi?
Evet.
Hadi artık Doru'yu kurtaralım. Doru'yu kurtarsak mı? Bilmiyorum Doruksak. Doru'yu kurtarmanın bir planı var aslında. Doru'yu kurtarmak için istiyorsan dur.
<laughs> Abi şunlara baksana. Plan kuruyorlar.
<laughs> Evet abi, yine plan yapıyorlar. Bu sefer bizden kurtulmanın planı mı? Planını mı yapıyorlar acaba? Ha?
Evet.
<laughs> Hadi gidelim çiftliğe bir bakalım. Mavi çiftliğe gelecek misin?
Tamam geleyim.
Kutuyla yakınmış zaten. Biz de kutuyla yaklaştık sayılır. Doru'yu kurtar bak. Hadi gel Muhammed hadi. Rüzgar senle ben inelim. Tamam doğru kısak. Bir de Deltay da gelsin. Tamam. Ay, nerede bunlar? Bu arada bu atlar doğru karakterlere. Doru! Doru! Ben de geleceğim. Evet ay gel. Hadi.
Dikkatli olun.
Tamam. Rüzgar neredesin? Ha? Tamam. Çiftçileri duymaması gerekirdi.
Sessiz olun.
Doru. Alaca. Hadi. Ha? Anne. Annem. Aa, babam. Ha, ben de buradayım. Ay. Ay yemler döküldü yanlışlıkla. Toplamak lazım. Hemen bu video uzayabilir çünkü yemler döküldü. Biraz çünkü Ahmet sen biraz suçlu. Durdurma. Durdurdun mu?
Yo.
Dur bir dakika. Atları kurtaralım derken.
Oho, 6 dakika oldu.
Tamam, 10 dakika olacak zaten. Biraz uzayabilir bu video. Kusura bakmayın çünkü yerlerle toplamak.
Hadi.
Daha yerler bitmedi Mavi. Hadi bakalım, hadi koçun. Kula sen de gel. Kula sen de gel. Tamam. Mehmet durdurmadı değil mi? Ha, bakayım kayıt devam.
Evet.
Kayıt devam ediyor, evet. 6 ay. Bana.
6:54.
Evet, 6 dakika oldu.
Hadi bu sefer sen tutamam.
He?
Ben tutamam.
Evet.
Oh, sonunda kurtardık bunları.
Hadi rüzgarlar kaldı. Biz de geliyoruz.
Burada ben de geliyorum.
Hadi tamam gidelim. Aa, annem seni o kadar özlemişim ki. Ben de seni çok özledim yavrum. Doğru. Biz seni o kadar özledik ki. Bilemezsin. Aa, yeni arkadaşlar mı edindiniz? Evet, yeni arkadaşlarımız bunlar. Lama, ayı, panda ve tilki. Memnun oldum ben de memnun oldum, memnun oldum, memnun oldum, memnun oldum. Abi drone keşfettin mi bari?
Evet. <laughs> Ama kötü haberimiz var.
Ne?
Sadece bir tane keşfettik. Bir sürüsünü yapmak bayağı bir zor.
Biz.
Yani
Yani.
bu drone o kadar da kısa sürmüyor. Şu an desem bir 12 saat var.
Yuh yani. İkinci bölüm, ikinci bölüm. Tamam.
Şimdi abi bir tane drone gönderiyorum. Dur, kutu açık kalsın. Ayrıca kapalı kalsın.
Ne oluyor ya? Ne oluyor acaba hayvanlar? Bir fikriniz var mı? Bilmiyoruz ama birileri bir şeyler yapıyor olabilir.
Abi bak drone çalıştırdım. Drone çalıştırdı.
Bir şeyler olabilir. Ah, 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 ah. Mavi.
Hayır.
Mavi sana ne oluyor?
Hiçbir şey.
Sen onları hallettin mi?
Evet.
Sen kötüye dönüşmedin yani.
Abi bak ben yeni bir tane daha keşfettim ama bu sefer roketli. Gel bakalım.
Roketli yuh ya. Seni keşfetmene de başlayacağım artık. Kaçın! Kaçın! Hadi saklanalım.
Nereye gitti ya?
Bizi bulamadı.
Neyse ki şu hayvanlara saldırıyor.
Bize bulamadı ya. <laughs> Evet, haklısınız. Bizi yakaladı.
Gelin buraya. Gel bakayım.
Ah, bizi yakaladı. Kaçalım.
Kaçamazsınız. Artık yakalandınız.
Gel. Sizi öldüreceğim. Pa! Aa! Abi yardım et. Yardım et. Ne? Tamam, yardım et abi, yardım et. Aa! Aa! Ne oluyor ya? Mavi gitti. Hadi şimdi biz de kaçalım, yoksa o da kötüye dönüşecek ve bize saldıracak. 11.40'da. Bir yere saklanalım. Bak şurası iyi. Tamam. Buradayız. İyi değil mi burası? Evet iyi. Evet iyi burası. Evet burası iyi. Tamam, burada kalabiliriz.
Abi şuna bak. Çok güzel oldu.
Mavi kötü biri mi artık?
Evet. Ha ha ha. Bunu yakaladık.
Evet. Mehmet 11.40'da bitiyor, tamam mı? Akşam olunca. Hadi artık çıkalım diye düşünüyorsunuz. Godzilla sen ne düşünüyorsun?
Ben önce çıkalım. Bir şey olmaz. Abi ben.
Akşam oldu değil mi?
Evet. Gel buraya.
Oh, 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 oh. Mehmet bunu 12 dakikada bitirelim, tamam mı?
Tamam. Gel buraya. Ey açılın.
Hayır, açılamayız.
Açıl. Ha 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 yakaladım. Mavi kötü birisinde. Godzilla ben Godzilla. Bence onu zarar vermemeliyim.
Mehmet hadi tamam, bu kadar. Bu video bu kadarlıktı. Bu tarz dizi videoları istiyorsanız kanalımıza abone olup like atarsanız çok çok seviniriz, değil mi?
Evet.
Kanalımıza abone olup like atarsanız çok çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Gelin buraya.
Mehmet hayır yapma, video bitti zaten. Video bitti.
Kapat.
Onu da koy içerisine.
Atlar. Aa, atlar yok. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.